Efendim herkese selamlar olsun, ben Seyhan Soylu. Bugün mesleki kariyerinde yine başarılı bir uzmanı ağırlayacağım. Ve bu uzman kişiden bu sefer şirket doktoru efendim. Şirket doktoru nasıl oluyor? Ben de nasıl olduğunu öğreneceğim. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk.
Efendim Elif Gönen Saygı. Gönen ne? Saygı ne? E, eşinizin soyadı mı biri? Biri kendi soyadınız mı?
Evet.
Öyle mi?
<chuckles> Evet.
Peki Saygı, Murat Saygı ile akrabalığınız var mı?
Eee, Murat Bey'le sohbetimiz sırasında bunu bir araştırdık. Eee, yani, şey, memleket, eee, eşimin, eee, memleketiyle aynı memlekette.
Hısım akraba uzaktan olabilir.
Muhtemelen, eee, bir akrabalık var herhâlde.
Hani uzaktan akrabalık falan. Ee, Elif Hanım, şirket e, doktorluğu, ben öyle diyorum. Birkaç arkadaşım da var sizinle.
<chuckles> Güzel bir güzel bir yorum oldu.
Sizinle e, aynı mesleği paylaşan arkadaşlarım var. Önce ben çok ciddiye almadım. Dedim ki ya bir adam dedim. Ya iş sahibi, holding sahibi, çok önemli bir iş yerinin sahibi. Oraya kadar gelmiş. Bir doktora neye ihtiyaç var şirketinin diye. Sonra onlardan bazılarını konuk ettim. Şirket doktoruna danışan, yani ee,
İşletme koçu diyoruz biz ama.
işletme koçu.
Evet.
Bu işletme koçlarına danışan kişiler yüzde üç atıyorum elektrik tasarrufu, yüzde üç sigortadan, yüzde yedi atıyorum yemekten vesaireden, kısa kısa değil de onları doğru planlamayla veyahut da işte ihracat yapıyorsa, ithalat yapıyorsa onlarla ilgili bilgilendirerek yapacağı yatırımlarla ilgili yüzde beş ile yüzde on iki arasında şirkete artı e, bir para kazancı veyahut da artı yeni bilançolar falan e, artırımlar oluyor. Bir şirketim, yani televizyon zaten büyük bir e, kendi alanında iki televizyondan biri ama mesela hani bir başka bir dalda olmuş olsam ve kendi ekibim için de geçerli.
Hı hı.
Sizin ekibime, mavi yakalılarıma, yönetici kadrosuna hataların nerede olduğunu tespitini öğrenmek isterim mesela.
Hı hı. Eee, ya, bunun için önce bir işletme analizi yapıyoruz. Eee, sizin gözünüzle
İşletme analizi dediğimiz hesap kitabı mı önce bakıyoruz?
Eee, hayır, aslında sizin gözünüzle bizim sistemimizin, eee, standartlarının içinde puanlar vermenizi istiyoruz size. Eee, çeşitli sorular sorarak. Eee, oradan zaten, eee, hangi alanlarda öncelikle, eee, ivedilikle harekete geçmeniz gerekiyor, nerelere öncelikle eğilmemiz gerekiyor, onları belirliyoruz sizinle birlikte. Eee, o eee, ondan sonra da, eee, gerekiyorsa eğer ekiplerin dâhil olması gereken durumlarda ekiplerin de dâhil olduğu çeşitli eğitimler veriyoruz. Bunları yüz yüze de yapıyoruz, online da yapıyoruz. Yani hibrit bir yöntem aslında günümüzde en, eee, manalı herkes için, eee, olabiliyor. Eee, çünkü, eee, Ofisten bağımsız çalışanlar olabiliyor, farklı şehirlerde olabiliyor, seyahatte olabiliyor. Bunların, eee, ilerlemeye mazeret olmaması adına da online, eee, çok güzel bir, eee, çözüm oldu. Bu pandemiyle hepimizin hayatına giren online. Eee, biz de, eee, bu şekilde devam ediyoruz.
Şu anda kaç şirket yönetiminde varsınız?
Eee, şu anda, eee, ben biraz seçici de davranıyorum. Eee, kendi zamanım için de, eee, zaman ayırıyorum. Dolayısıyla adet olarak, ııı, söyleyecek olursak, eee, altı yedi ki eee, firmayla çalışıyorum.
Bir kişi e, kaç firmaya yetebilir? Yani sizin gibi şirket doktorluğu yapan biri.
Eee, çalışma <chuckles> eee, çalışma şekline bağlı. Çünkü bazı firmalarla, eee, yoğun çalışıyoruz, her hafta çalışıyoruz. Bazı firmalarla iki haftada bir, eee, çalışıyoruz. Eee, dolayısıyla aslında, eee, çok firmayla çalışma imkânı var.
Peki bu süreçler ne kadar? Yıllık mı anlaşıyorsunuz, aylık mı anlaşıyorsunuz?
Yine şirketin ihtiyacına bağlı, eee, çok özür dilerim, eee, ihtiyacına bağlı.
Veyahut da... Hı hı.
Eee, a ama ideal olan, eee, hani, yıllık bir anlaşma, eee, yapıp uzun dönemli bir, eee, yol planı çalışmak.
Ama ben mesela yıllık da çalışmak istemem. Yani mesela orada açığı artık biliyorsunuz. Oradan nereden fare çıkacağını biliyorsunuz.
Hımm.
Nereden kayıp olacağını biliyorsunuz. Bu kadar benim şirketimin kapılarını açtıktan sonra e, sizin aktif olarak yönetimde dışarıdan bir gözün olması, gözlemci olarak, yani şey vardır ya, hakem kurulu gibi olması tercihim olurdu.
Hı hı.
Yani yıllık bile değil yani aslında bu iş gerçekten çok büyük ihtiyaç tabii.
Ha, sürekli olması gibi diyorsunuz. E, şimdi o daha farklı.
Bu meslek, şu yapmış olduğunuz meslek geleceğin çok önemli mesleklerinden biri.
Aslında
Yani kendini kendi paranla kendini denetlendirme gibi.
Teşekkürler.
Yani denetletiyorsun kendini.
Hı hı. Eee, yani denetleme, tam denetleme sayılmaz ama evet, onu da öyle diyebilirsiniz.
Psikolojik denetleme, hataların denetlenmesi, nerede yanlış yapıyorum, adam çok yoğundur, göremiyordur açığı veyahut da yönetim kadrosundaki ekip yapmış olduğu yanlışları patronaja sevimli görünsün diye pembeleştiriyordur, oradan o açıkları göstereceksiniz falan gibi falan gibi yani.
Tabii daha, eee, he Hı hı. Hı hı.
Yanlış mı anlatıyorum?
Eee, şöyle, <chuckles> eee, yanlış diyemeyeceğim, eee, ama, eee, hani, biraz daha farklı, eee,
Biraz daha yumuşatmak lazım.
eee, ta tabiri, eee, caizse. Eee, şöyle, eee, biz aslında, yani, denetim gibi değil ama, eee, evet, bir hesap verebilirlik diyoruz. En önemli şey, belki onu kastediyorsunuz. Eee, çalışan ekibin hesap verebilir olmasını, sorumluluk almasını, eee, bahanelerin arkasına, eee, sığınmadan, eee, yapılacakları yapması için şirketin öncelikle aslında hedef, vizyon, vizyon birliği, misyon, kültür değerlerinin birliği, eee, ve, eee, dönemsel hedeflerin belirlenerek bu hedeflere uygun iş planları ve iş, eee, da dağılması.
T L G'de şey var biliyor musunuz ee, Elif Hanım? Hmm, Restoran avcıları, savaşçıları mı? Bir de izlediniz mi?
Eee, galiba rastladım bir kere.
Ee, gizli kameralar koyuyorlar.
Hı hı.
Ee, o gizli kameralarla personelde e, ikili ilişkileri nasıl yönettiğini, kasadan nereden para çalındığını falan.
Hı hı. Gizli müşteri derdik biz araştırma bölümünde, eee, yönettim bir dönem, eee, bir firmamızda. Eee, gizli müşteri, eee, çalışması. Tabii onlar da bir yöntem.
Yapıyor musunuz gizli? Gizli müşteri çalışması yapıyor musunuz?
Eee, şöyle, ben, eee, çalışmaya başlamadan Ya, tabii ki onları, eee, yaparak, organize ederek bunun, eee, bunlar stratejilerden bir tanesi.
Talep gelirse yaparsınız tabii.
Neyi geliştirmek istiyorsanız ona göre. Ya, biz şöyle çalışıyoruz. Eee, öncelikle analiz ediyoruz, eee, nelerle başlanması gerekiyor. Eee, ama olmazsa olmazlarımız var. Temelde bir işletmenin öncelikle destinasyon diyoruz. Yani nereye gittiğini çok net tanımlayabilmesi lazım. Eee, zamanı nasıl kullandığını belirlemesi lazım ve bunu zamanı verimli, ekiplerin de verimli kullanıyor olması gerekiyor. Tutarlı bir hizmet süreçlerinin geliştiriyor olması lazım. Onun için de operasyonu ve süreçlerini, iş süreçlerine bakıyoruz. Bununla birlikte finansı çok önemli. Eee, çevik bir finans yapısının, eee, kurulması için, eee, raporlama sistemleri, neyi kontrol ediyor, neyi takip ediyor. Eee, bir gösterge panelinin hazırlanması çok önemli, eee, Selma Hanım. Şöyle, eee, şey gibi düşünün, tatile çıkacaksınız.
Bir C R M gibi bir şey mi kullanıyorsunuz?
Eee, yok, hayır. Eee, şirketin hangi kaynakları varsa onları daha verimli hale getirip çok basit, yani bir şirketin sadece Excel'de bile takip edebileceği şeyler var ama şirket daha kompleksse, daha çok veri analizleri gerekiyorsa ona göre, eee, uygun sistemler olabiliyor.
Genelde açıklar, açıkları mı yakalıyorsunuz? Fazla ödemeleri mi?
Eee, eee, yok, biz öyle denetçi gibi davranmıyoruz ama denetçiye ihtiyaç varsa denetçi dâhil olabiliyor büyük şirketlerde. Eee, biz işletmenin daha planlı ve sistemli, sistemli büyümesini sağlıyoruz.
Yani siz şunu önerebiliyor musunuz patronaja? Ya burada bir açık var, bir muhasebede e, bir açık olabilir. Onun için bir daha denetlemeniz lazım bunu diye önerilerde bulunuyor musunuz?
Eee, raporlarda tutarsızlıklar varsa, eee, şeylerin, eee, gördüğümüz şeylerin yansıması rakamlara çok uygun olmuyorsa hani belki öyle bir şey olabilir ama ana misyonumuz bu değil.
Ana misyonunuz ne?
Ana misyonumuz işletmenin kârlı, eee, işletme sahibine bağlı <clears throat> olmadan da tıkır, evet, tıkır tıkır yürüyen bir sistem çerçevesinde kâr üreten, nakit akışı üreten bir yapıya kavuşturulması.
Tamam. Bağımsız olarak. Yani uzaktan ee, takip ederek kontrolü eline almasını, dağınık olan yerleri toparlamak mı?
Evet, öyle diyebilirsiniz.
Doğru mu algıladım bu sefer?
Doğru. Hı hı.
Peki ne zamandır bu Türkiye'de bu e, işletme doktorluğu ben diyorum <laughs> ama siz işletme danışmanlığı diyorsunuz.
doksan üç yılından itibaren Türkiye'ye, e, e,
yirmi sene falan yani. Büyük, büyük süreç. otuz, otuz. Tabii otuz, otuz senedir varmış.
bin dokuz yanlış ifade et, e, Ha, Türkiye'de değil ama söylediğim bu dünyada.
Yok yok doğru, otuz sene. Evet. Dünyada. Hı hı.
Dünyada.
Türkiye'de de var mı bir on yıldır?
Eee, Türkiye'de de, eee, sekiz senesi var. sekiz dokuz senesi oldu.
Süper.
Eee, Türkiye'ye, eee, üç tane bankacı hanım, eee, getirmiş Action Coach'u. Ben Action Coach'un partneriyim. Eee, franchise'larından birisiyim.
Nedir bu Action Coach?
Eee, Action Coach dünya üstünde, eee, seksen ülkede faaliyet gösteren büyük bir franchise sistemiyle büyüyen, benim gibi koçların, eee, küçük ve orta ölçekli işletmeleri, eee, f-, büyüttüğü, e, geliştirdiği ve sistemli çalışmaya yönlendirdiği bir, e, yapı. Belirli bir metot var. Bu metotla yaklaşıyoruz işletmelere. E, ana misyonu, e, vizyonumuz, e, dünya refahının arttırılmasına katkıda bulunmak. Çünkü her bir işletmeye dokunuşumuz verimliliği arttırıcı, e, büyük...
Yüzde üç, yüzde beş bile olsa istihdam sağlayacak, müteşebbis, başka yatırımlar yapabilecek.
Evet, aynen.
Çok önemli.
Evet, e, işletmeye zaman ve para kazandırmak aslında misyonumuz. E, bunu yaparken de, e, bir hani danışman, e, gibi değil, aslında koç gibi olmasının nedeni, e, balık tutmayı öğretiyoruz. Yani bizimle bir kere bir işletmeyi, çok iyi, e, işletmeyi öğrenen kişi istediği kadar işletmeyi aynı anda yönetebilir, e, bir şeye, güvene, bilgiye, e, sahip oluyor. E, nasıl biliyorsunuz işte, e, Virgin'in, e, başkanı, e, nasıl kaç tane işletmeyi bir arada yürütebiliyor? Onun da yirmi dört saati var, bizim de yirmi dört saatimiz var.
Şunu da yapıyor musunuz? Mesela e, uyduruyorum.
Dolayısıyla
E, KOSGEB'ten şu destekleri alabilirsiniz. Veyahut da e, S G K'dan şu personellerinizin e, işletmenize desteği olabilir falan gibi. Bunlar da var mı kapsamlı?
Hı hı. Ee, şöyle çalışıyoruz. Ee, biz bu tür danışmanlık, e, firmalarıyla, e, dirsek temasındayız. Bir işletmede bunları sorguluyoruz. Hani var mı? Çalışıyor musunuz böyle birisiyle? Böyle birisini, e, yani bu, bu, e, bu denetimlerden geçtiniz mi?
İhtiyaç varsa mı?
Ya da, e, teşvik başvurularında bulundunuz mu? Doğru partnerlerle buluşmasını sağlıyoruz. Ve o partnerlerle buluşurken de onun yanında onunla eşlik, ona eşlik ediyoruz ve, e, işletmeyi, ihtiyaçları doğru anlatıp hangi kaynaklardan faydalanabileceğiyle ilgili onun yanında oluyoruz. Biz bir, bir, bir çeşit aslında co-pilot gibiyiz.
Neye göre para alıyorsunuz?
E, aylık belirli bir çalışma sisteminin içinden
Yani mesela küçük küçük ölçekli bir e, firmayla orta ölçekli bir firma veyahut da büyük kapsamlı bir firma arasında rakamsal değerler çok mu farklı?
e, şöyle fark ediyor. İşin niteliği ve büyüklüğü ve harcayacağımız zaman farklı olacağı için, e, onun için de o işletmeye özelinde bir farklı.
Tabii. Veyahut da birini haftada bir muhakkak gitmeniz lazım.
Üç kere online olmanız lazım. Veyahut da sıkıntıları varsa ona çözüm ortakları bulmanız lazım gibi. Tabii ki siz de elinizdeki portföyde e, timinglerinizi, perminlerinizi ona göre ayarlıyorsunuz. Dolduğunuz zaman başka birini ilave edemeyeceksiniz. Onun için de atıyorum küçük ölçekli belki yirmi tane firmayı yönlendirebilirsiniz de ama beş altı tane de e, seçici olmak zorundasınız. Orta ölçek atıyorum üçü olur, üçü de büyük firma olur.
Tabii.
Anca yetersiniz falan gibi.
Tabii.
Öyle mi?
Eee, yani portföyü portföyü tabii ki farklılaştırmak gerekiyor o anlamda. Eee, yani, eee, tamamen aslında işletmenin nereye gitme yani işletme sahibinin ya da, işte, yöneticisinin nereye gitmeyi ve ne kadar sürede bu hızı, bu açığı kapatması, eee, arzu ettiğine bağlı. Eee, hani, bu bizim onunla ne kadar, ııı, sıklıkla bir araya geleceğimizi de belirliyor.
Siz aslında medya planlamacısınız.
Eee, ben, eee, geçmişimde evet, medya planlama, satın alma var, eee, kreatif çalışmalar var. Eee, ağırlıklı pazarlamanın her bir yanında çalıştım.
Yani bir pazarlama yaparken marka çok önemli.
Hı hı.
Marka danışmanlığı çok önemli.
Evet.
Onu e, atıyorum yüz liraya değil de on liraya nasıl elde ederiz çok önemli. E, orada e, nasıl görünmemiz lazım o da önemli. Zaten altyapısı siz yani anaokulu, ilkokulu, ortaokulu zaten sektör içerisinden yetişerek gittiniz. Nereden peki sardı şirket? Zaten şirketleri yönetiyordunuz bir nevi onların planlamasını yaparken reklam anlamında veyahut da yatırım anlamında, e, markalaşma yatırımı anlamında planlamacıydınız. Nasıl birden böyle işte ben şirket koçu olmalıyım zaten e, <laughs> bu işi yapıyorum, bunları da e, apolet olarak takmalı mıyım? Rozet olarak koymalı mıyım?
Eee, şöyle, eee, ben ekonomi, Boğaziçi Üniversitesi ekonomi mezunuyum.
Nasıl düşünüyordun?
Sonra da Marmara Üniversitesi işletme okudum. Sonra da, eee, bir kurumsal dünyanın içine girdim. Eee, muhasebe, finans, farkına varmadan aslında kendi şeylerimi her bir bölümde, eee, tecrübe edindim.
Hepsini öğrenmiş oldun.
Eee, ve o tecrübeleri, bölümleri ve sektörleri değiştirirken bir yandan da, eee, yönetim kademelerinde yükseldim. Eee, üniversite aslında size öyle bir şey veriyor, eee, vizyon veriyor. Eee, benim karakter itibarıyla da her şeyi böyle yeniden başlamak, yeni bir şeyleri, eee, le başa çıkmak, eee, ve orada gelişmek, eee, şeyim, emm, hani, kendi misyonum sanırım. Onları yapa yapa farkına varmadan aslında kendime üç yüz altmış derece bir işletmedeki her konuda tecrübe sahibi, eee, yaptı.
Bilgi sahibi edindiniz, ihtisas sahibi oldunuz. Sonra da onları bilgilerinizi
Eee, sonra koçlukla tanıştım. Eee, koçlukla böyle, eee, yönetici, eee, Aegis Media grubunda beni, eee, Yetenek havuzu diyorlar grup kurumsal şirketlerde böyle bir yaklaşım var.
ne zaman tanıştınız?
Eee, geleceğin, eee, vizyoner liderleri. Eee, on o o grubun içine aldılar. Global bir, eee, şeydi, seçilen yöneticiler dâhildi. Onunla birlikte Hollanda'da bir eğitime gittik. O eğitim de çok <chuckles> Eee, Amsterdam'a yakın, eee, böyle çok enteresan bir eğitimdi, deney deneyimdi.
Amsterdam, Rotterdam nerede? Ne kadar, ne kadar sürdü?
Eee, bir hafta sonu kadar, eee, koçluk yaklaşımıyla yöneticilik nasıl oluru bir anda öyle öğrettik. Yani bir şeyleri söyleyerek yaptırmak, eee, ya da o kişinin aslında kendi kaynaklarını kullanarak, eee, kendi yolunu bulmasına, eee, bir şekilde mentorluk yaparak şey yapmak için.
Şirket koçluğu bu işin doktorası mı?
Eee, şirket koçluğu ise, eee, bu işin aslında ikisiyle birleştirilmiş hâli.
Hani vardır ya okullarda, o, okullarda vardır ya öğretim üyeliği, dışarıdan da olsa öğretim üyelerini e, dahil ederler mevcut olan e, okula ve hem onların rozetinden faydalanırlar hem bilgisinden faydalanırlar. Böyle bir şey haline mi geldi bu şirket danışmanlığı?
Eee, şirket, eee, koçluğu olamak olmak için ayrı bir eğitim gerekiyor. Eee, bizim, eee, hani, ActionCOAch'un ayrı bir sistemi var. O sistemi öğrenmek için ayrı bir eğitim gördük. Ben, eee, koçluk için de ayrıca Erickson'ın, eee, koçluğu koçlarındanım. Eee, ikisini birleştirip, eee, müşterilerime öyle hizmet veriyorum. Dolayısıyla hem bireysel gelişim ve dönüşümleri için, eee, onların farkındalıklarını arttırıp kendi olmak istedikleri kişiye dönüşmeleri için onlara, eee, destek oluyorum. Eee, hem de işletme tarafında Kendi şirketim şu anda var zaten.
Bir gün kendi şirketinizi kurmak ister miydiniz? Hayır, öyle değil.
<chuckles>
Yani başka bir sektör içerisinde e, yani denetlediğiniz veyahut da danışmanlık verdiğiniz veyahut da koçluk yaptığınız, onun adı neyse. Yani bana göre hem doktor hem de aile, e, aile içerisine e, yeni bir bilir kişi atanması gibi bir şey bu.
Valla, eee, ne yalan söyleyeyim. Eee, valla müşterilerimden çok böyle talep geliyor. Hani, onlarla birlikte güzel <chuckles> Evet, hani, yani, neredeyse hemen hemen hepsi, eee, ortaklık ya da, işte, eee, şu şu sorumluluğu sen yapsan diyorlar ama benim <chuckles> benim <laughs> Evet.
Bize dahil olun falan diyenler oluyor mu? Ne güzel olur diye. Hani omuzumuzdan da şu yükü alsanız değil mi?
Eee, benim misyonum, yani, kendimi öyle görüyorum. Hani, bir yerde değil, şu anda bilmiyorum gelecek ne gösterir? Eee, neden olmasın? Eee, bir şirkete, eee, melek yatırımcı olabilirim, işte, eee, hani, destekleyici olabilirim.
Melek yatırımcı ne demek?
Eee, melek yatırımcı, hani, kendi kazancım da aslında o, eee, şirketin, eee, gelecek vaat ettiğine inandığım noktada, eee, ona, eee, bir yatırım yapmak ve, hani, onun, eee, sonuçta ileride, eee, bir kazanç sağladığında ondan daha fazla normal yatırım araçlarındansa, eee, hani, onların belirli bir, eee, getirileri var biliyorsunuz, işte, faiz oranlarına bağlı, şeylere bağlı. Eee, ama melek yatırımcı olduğunuz zaman ve eğer yatırdığınız, eee, işletme de birdenbire büyüyecek ve, eee, çok iyi bir, eee, gelir elde edebilecek noktadaysa, hani, onun çarpanı, eee, bilinmiyor çok şeyde. Hem kem hem keyifli bir şey hem de, eee, faydalı bir şey. Yani belki olabilirim ya da yatırımcı olabilirim, ortak olabilirim.
Bu işi yapmasaydınız ne yapardınız Elif Hanım?
Eee, öyle ilgili Bu işi yapmasaydım, eee, yelkenci olurdum.
Aa, <chuckles> yani o, aslında o kadar yorucu bir iş yapıyorum diyorsunuz.
<chuckles> <chuckles> Eee, valla, eee, hani, turizm işi olabilir belki, başka bir şey olabilir, bilmiyorum.
Yani artı eksi gidiyor. Yani içinde tatil olmalı.
<chuckles> Deniz olmalı içinde kesinlikle.
<chuckles> Deniz olmalı. Peki, e, nerede oturuyorsunuz?
Eee, dalış ve yelken seviyorum çünkü.
Nerede oturuyorsunuz ev olarak?
Eee, ev olarak Ataşehir tarafındayım, karşıdayım.
İş olarak?
Eee, iş olarak da home office çalışıyorum. Dolayısıyla her yer benim ofisim. Eee, Antalya'da da, eee, bir evimiz var.
Peki,
Eee, pandemiyle beraber onu da, eee, devreye aldık. Dolayısıyla, eee, yarı zamanlı Antalya'da, yarı zamanlı buradayım. Eee, ama Türkiye'nin her yerine hizmet veriyorum.
Antalyalı mısınız? Antalyalı mısınız bu arada?
Eee, yerlisi değiliz. Annemler oraya gitmişler, yerleşmişler. Eee, ondan sonra çok sevgi sevdiğimiz, eee, on onlar
Onlar nerede oturuyorlar? Lara tarafında mı?
Eee, yok, eee, Kaleiçi'ni bilir misiniz?
Konyaaltı. Bilirim bilirim, çok da severim. Ben yaşadım Antalya'da beş yıl.
A, öyle mi? Ne kadar güzel.
Evet, ben sizi zaten Sevinç Eğilek'e benzettim.
Ha.
Sevinç Hanım çok sevdiğim eski patroniçem benim. Ben bayılırım.
Öyle mi?
Ee, Antalya'da Eylik T V vardı.
Ne güzel. Sevinç Hanım'la tanışma fırsatımız olmadı. İnşallah tanışırız. Aynı mahallede, evet, ııı Evet, Fulya'yla aynı liseden mezunuz.
Fulya ile filan, Fulya ile filan zannediyorum arkadaşsınız.
Eee, öyle ara ara, ııı, haberleşiyoruz ya da dolaylı yoldan haberleşiyoruz. O da çok güzel ilerliyor kendi yolunda. Eee, ama ne zamandır karşılaşmadık. Eee, evliyim, evet.
Evli miyiz? Çocuk var mı? Kaç tane?
Var, on yedi yaşında bir kızım var. Şimdi üniversiteye hazırlanıyor.
Kızınız var. Ve o ne olsun istiyorsun?
Eee, valla o mutlu olsun istiyorum.
Okey, yani bu kadar sorumluluk almasın ya.
<laughs> Yo, hayır, yani sevdiği, keyif aldığı bir işi Eee, baba da makine mühendisi.
Anne iki tane üniversite mezunu, baba makine mühendisi. Ha çok yani bu kadar çok yorulmasına gerek yok. Biz zaten onun için çok yorulduk mu yapıyorsunuz?
Ya yo, hayır, hiç öyle değil. Eee, bence, eee, sorumluluk al zaten sorumluluk almaya eğilimli ve şu anda da öyle olan, öyle yetişiyor.
Sorumluluk alsın. Öyle yetiştirdiniz zaten.
İşte, Koç Lisesi'nden mezun olacak bu sene.
Oo, çok süper.
Eee, idealleri var.
Çok beğendiğim bir lise benim Koç Lisesi.
Evet, idealleri var. Eee, onun için çalışıyor.
Ondan sonra ne yapacak? Koç'tan sonra. Koç Üniversitesi'ne mi gidecek?
Eee Bilmiyorum, bu sene kritik bir senesi. Eee, yoğun bir şekilde çalışıyor. İnşallah emeklerini Ya, psikolojiye bir ilgisi var.
Gönlünde ne var, ne olmak var gibi.
Psikoloji ya da onun üstüne
Psikolojiyle başlarsa bir anda ekonomist de olur, her şey olur.
Evet, evet, o yönde ilerlemek istiyor.
Çünkü psikolojiyi yöneten biri ekonomist de olabilir, eğitimci de olabilir, tıp da olabilir, hepsi olabilir.
Üstüne başka, hani, neuroscience yapabilirim diyor. Eee, şimdiki gençler biraz daha, eee, geniş perspektiften bakıyorlar.
Tabii tabii.
Eee, çift anadal çok yaygın, eee, çalışmayı sevenler ar arasında.
Bir de artık kimse, yeni çocukların hiçbiri yani sığ düşünmüyor falan. E, eskiden vardı ya işte öğretmen olacağız diyorduk biz, yok bilmem ne olacağız, öbürü bilmem ne olacak falan değil. Artık mesela öyle monte ediyorlar ki e, bir anda iki mesleği birbirine meç eden bir e, yeni bir nesil var.
Evet, yeni trend öyle zaten çünkü bir hani, şu anda bizim öngöremediğimiz çok bambaşka meslekler, eee, olacak.
Meslek dalları var.
Eee, dolayısıyla valla mutlu olsun. Eee, ben her zaman onun yanında olacağım. Eee, yani o yolculukta, kendini keşfetme yolculuğunda, eee, yanında ya anne baba olarak bizim sorumluluğumuz öyle.
Kendi ke- kendinizi keşfettiğinizi düşünüyor musunuz?
Eee, devam ediyor yolculuk hayat hayat boyunca.
Enerji çok güzel, performans da çok güzel de yoruldum di- diyor musunuz?
Eee, zaman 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 herkes gibi.
Kolay değil yani bir şirketin bir şirketin tüm sorumluluklarını alarak bunu raporlama haline getirmek, oralardaki eksiklikleri tamamlanması için bir performans salgı.
Eee
Ben mesela birkaç tane e, farklı iş dalım var benim yönettiğim. Vallahi ben yani yıllardır çalışmaktan yoruldum mu yoksa diye düşünüyorum. Mesela eskiden bedensel vesaire hiçbir şeyde böyle bir yorgunluğum yok ama zihnim çok yoruldu. Çünkü hayat artık e, kendi alanında tecrübeli insanlarla birlikte bir şirketi yönetmek çok daha kolaylaşıyor. Her yere e, bakkal gibi ilgilenmek çok zorlaştırıyor insanı.
Evet, bizim zaten aslında, eee, misyonumuz
Yani siz bir, bir nevi bakkalı market yapmanız.
bizim misyonumuz aslında, eee, işletme belirli bir noktaya geldiği zaman iş sahibinin sadece ekibiyle ilgilenmesi, işle ya da müşteriyle değil. Eee, ki ekip kendini geliştirsin, eee, sorumluluk alsın, eee, üretsin, eee, ve, eee, o müşteriyle daha çok ilgilensin ve iş müşteriyle müşteriyi memnun eden, eee, ekip, eee, müşterinin o işletmede kalmasını sağlıyor. E, dolayısıyla işletmede kaldığı zaman da o kâr, eee, işletme sahibine oluyor. Dolayısıyla sizin daha fazla zamana, eee, daha çok paraya sahip olmanız için bir işletme doktoruna ihtiyacınız var galiba. Öyle görüyorum.
Harikasınız. <laughs> Hoş geldiniz.
<laughs>
Efendim sizi ağırlamak çok güzeldi ama saçınıza da bir şey söylemem lazım. Müthiş bir kesim. Bu hangi kuaförse, bir buradan da görebilir miyim?
<chuckles> Buyurun.
Bu hangi kuaförse müthiş, nasıl bir kesim yapmış, nasıl güzel bir kesim.
Kesen, fönleyen hepsi, evet, çok güzel.
Hiç değiştirmeyin. Hiç değiştirmeyin.
Çok severim uzun zamandır.
Rengi de çok iyi ve inanılmaz size tarz yapmış olduğunuz meslekle de ilgili cüp bir saç modeli.
Sağ olun. <chuckles>
Tarzınız da öyle, hayata bakışınız da öyle. Sizi ağırlamak çok keyifliydi. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. O şeref bana ait.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Efendim Elif e, Göngen, doğru söylüyor.
Gönen, Elif Gönen.
Günen, Gönen, Elif Gönen saygıya.
<chuckles>
Saygıyı tabii e, şey yapıyoruz ama saygı duymak lazım Elif Hanım'a, çünkü başarılarının devamı için e, mesleki kariyerinde bir hayli performans gö- göstermiş bir hanımefendi ve şirketlerle ilgili benim tabirim, hanımefendinin tabirine koştuk ama benim tabirimle doktora ihtiyacı var. Nasıl mesela bizim ihtiyacımız olduğu gibi şirketlerin de çok ihtiyacı var. Lütfen doğru doktora muayene olunuz. Hepinizi öpüyorum sevgili saygılarımla. Aşağıda böyle kocaman numaralarından da iletişim kurabilirsiniz. Sevgiler, saygılar efendim.